Hadi pusulayı tekrar izleyelim. Tarih boyunca büyük ve kalabalık şehirler yangınla mücadeleye büyük önem vermişlerdir. Özellikle ahşap yapıların yaygın olduğu dönemlerde yangınlar şehirlerin en büyük kabusuymuş. Yangınlar sokaklarda yağmur sularının biriktirildiği yapılardan su taşınarak söndürülürmüş. 18. yüzyılda ilk kez yangın tulumbaları kullanılmaya başlanmış. Yangın tulumbasını icat eden mühendisin çalışmasına dönemin sadrazamlarından İbrahim Paşa şahit olmuş. Tulumbasıyla ateş söndüren mühendisin hizmeti karşılığında onu tulumbacı ağası tayin etmiş. Ardından da Yeniçeri Ocağı'na bağlı bir tulumbacı teşkilatının kurulmasını sağlamış dostum. Bu teşkilat çıkan yangınlara müdahale etmekle görevliymiş. Günümüzde itfaiyeciliğin temelini oluşturanlar da bu tulumbacılarmış. Dostum, yangın tulumbasını icat eden ve ilk tulumbacı ağası olan mühendisin doğduğu ülkeyi ziyaret etmen gerekiyor. Zarfı bu ülkenin en uzun ırmağının doğduğu şehirde bulacaksın. Hoşça kal.